Ya muhabbet edelim abi. Birazcık kafa dağıtmaya ihtiyacımız var. Yani piyasa zaten oluk oluk para dağıttığı dönemlerde ben salak değilim. Biz de seviyoruz para kazanmayı. Bu bu kripto var ya, bu kripto. Bu kripto insanları depresyona sürükleyen bir meslek. Bu kripto sonsuz bir depresyon ve mutsuzluk içeriyor. Şimdi bir ayda otuz gününüz var. Bu otuz günün kaç tane gününde mutlusunuz? Düşünüyor musunuz hiç? Ben size söyleyeyim. Bu otuz günün sadece piyasanın gümbür gümbür yeşil gitti veyahut senin pozisyondan para kazandığın günlerde mutlu geziyorsun. Piyasa aşağı yaptığı dönemde hep mutsuzsun. Var mı aksini söyleyen? Bak benim parayla bir derdim yok. Artık ben o şeyi geçmişim, o eşiği. Ama kardeşim piyasa yeşilken mutluyum ya. Kazandığım zaman mutluyum, umut doluyum. Ama kırmızıyken mutlu değilim. Kaybettiğim zaman mutlu değilim. Ölüyor muyum? Ölmüyorum. Ama mutlu etmiyor. Mutsuz ediyor insanı. Depresyona sürüklüyor. Piyasanın şeyiyle, yükselişiyle mutlusun, düşüşüyle mutsuzsun. Sokayım böyle piyasaya. Vallahi kolay bir iş değil ya. Yani böyle çok heves edilecek bir meslek de değil. En temizi sektörel gelir kazanmak. Hani başka bir sektörden geliriniz olsun. Belki kriptodan olsun. Ee, ama bak kriptodan benim gelirim kriptodan. Şirket kurdum. yirmi beş kişilik ekibimiz var. dört tane ayrı startup'ım var. Ninja yapısı içerisinde. Piyasa iyiyken çok iyi, piyasa kötüyken kaygılı mesela. Yani e, kripto çok böyle şey bir yer değil gerçekten. Süper insanları hayatını değiştiren bir yer değil. Değiştiriyor ama bu ışıltılı hayatın bir bedeli var yani. Evet, çevrem çok iyi. Çevremde inanılmaz kaliteli, kalifiye insanlar var. Bu insan konusu. Bugün de tweet attım. Bir, birkaç arkadaşımla konuşuyorum. Ulan diyorum hepsini sektörden tanıyorum ve gerçekten çok düzgün insanlar var yani. Şirket kurmayı düşünenlere tavsiyem var mı? Gidin kurun oğlum, iki bin lira üç bin lira bir şey şirket kurmak bir şey değil ki. O kurduğun şirketle ne yapacaksın?